Birinci derece ilimler nedir? Bu arada direkt şeye girelim. Ayet ve hadis. Ayette hadiste bir şey gördüğümüz vakit bunun çekişmesi olur mu? Mesela domuz eti haram mı? Ayette geçiyorsa haram mı helal mi? Burada çekişmeye gerek var mı? İnnemâ harrama aleykümül meytete veddeme ve lahmel hınziri ve mâ uhille bihi li gayrillah. Allah Zülcelal Hazretleri neleri haram kıldı? Say.
Domuz eti, leş,
Helal. Evet be, İmam Hatip mezunu gör.
başkasının adına kesilen hayvan,
Allah adına kesilmeyenler, evet.
bir de kan.
Kan. Olsun. Kan içebiliyor muyuz hani? Şu tiple kedi kesen benim zaten. Değil mi? Peki kedi köpek caiz mi şu anda? Ayette var mı? Domuz eti yok. Domuz eti tamam anladık, haram. Yiyemezsin onu. Ama mesela kedi köpek yiyebilir miyiz? Aşağıda çok geziyor bak mesela. Çevirip birini. Neyse. <laughs> Kedi kesen bize dedim iyice cıvıtmayalım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem azı dişi olup da onunla avlanan yırtıcı hayvanları da haram etti mi? Şunu iyi bilin ki peygamber etti bu arada. Şunu iyi bilin ki peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bana Kur'an'la birlikte bir de onun misli verildi. Hatta diyor benim dilimle Allah Zülcelal Hazretleri'nin haram kıldıkları kitabında haram kıldıklarından daha fazladır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisi haram kılabilir mi? Allah Zülcelal Hazretleri zaten ve ma yentuku anil heva in huve illa vahyun yuha. O ki nefs hevasından konuşmaz, o ne konuşuyorsa vahidir diyorsa Allah Resulü'nün dilinden Allah Zülcelal Hazretleri haram kılmıştır ama yine kılmıştır. Yani haram kılan yine Allah Zülcelal Hazretleri'dir. Allah Zülcelal Hazretleri ne buyurmuştu ayetinde? Enzelallahu aleykel kitabe vel hikmete. O sana kitabı ve hikmeti indirdi buyuruyor Allah Zülcelal Hazretleri. Kitap, hikmet bak farklı şeyler. Kitap inmiş, bir de onun misli hikmet var bak orada yanında. Değil mi? Ayetten hadisten şey var. Niye? Çünkü şunu göreceksiniz. Ayet hadisi inkar eden, ayet inkar etmiyor zaten. Ona yemiyor da onun manasını değiştiriyor. Tevil ediyor. Keşke inkar etse. Bidat ehlinin kafir olmasını yeğlerim o seviye. Çünkü dinini bozup binlerce kişiyi daha saptırıyor. Bunu umarım anlarlar da çok şey yapmayacağım. Çünkü İslam'ı yıkmaya hadiste vardı ya, geçen de şeylerde anlatmıştım. İslam'ı yıkmaya yardım etmiştir. Kim bir şeyi sevse hani hürmet etmen ya, adama saygı göstermene bile Allah Zülcelal Hazretleri İslam'ı yıkmaya teşebbüs etmiştir diye yazıyor. Seviyeyi sen düşün.
Bir pare olarak topluluğumuzun büyümesi için katıl butonu ile bize katılabilir ve destek verebilirsin.